Sayın Sabit Ağaoğlu, Laterna TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel evinizde bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, benim için mutluluk. Sağ olun size.
Biz ama sizi hiç bırakmayacağız. Bundan sonra peş peşe sene içerisinde ve seneler süresince değişik programlar yapmayı hedefliyoruz.
İnşallah sağlığımız el verirse <laughs> memnuniyetle beraber oluruz.
Verir inşallah. Verir. Önce bir sizi tanıyalım.
Nasıl diyeyim? Yani biraz tevellüt biraz eski yani 1942 Aralık'ta Osmaniye'de doğdum ben. Babam öğretmendi. Çok değişik şehirlerde, ilkokulu 4 yerde, ortaokulu 2 yerde, liseyi 2 yerde okudum. 1961'de Ziraat Fakültesi'ne girdim. Üniversite sınavları. O zaman şimdiki gibi merkezi değildi. Her fakülteye ayrı ayrı giriyorduk. 65 yılında işte fakülteyi bitirince fakültede açılan asistanlık sınavını kazandım. 31 Temmuz 1965'te de Ziraat Fakültesi Bağbahçe Kürsüsü'ne asistan olarak girdim. Yani akademik yaşama başladım. Emekli olduğum 2010 tarihine kadar o üniversitenin kadrolu eleman olarak birçok akademik aşamaları geçirdim. O arada işte yedek subaylık görevlerimiz, yurt dışı görevlerimiz, efendim Bursa Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin kuruluşunda 3,5-4 sene Bursa'ya gittim geldim. İşte Çukurova Ziraat'ın ilk kuruluşunda derse gittim geldim. Gazi Osman Paşa Tokat Ziraat Fakültesi'nde 3-4 sene derse gittim geldim. Yani bu şekilde tamamen akademik çalışmalarla devam etti. Yurt dışında iken Almanya'da 2,5 sene doçentlik çalışmalarımı yaparken oturduğumuz evin etrafı her taraf bağ idi böyle. Her evin altında bir şaraphane vardı. Dolayısıyla rahmetli eşimle beraber o zaman bir hayal mi kurmuştuk? İşte acaba bizim de böyle bir şeyimiz olur mu diye. Yıllar sonra 2000'li yılların başında Kalecik'te öyle bir yer aldık. Bağımızı kurduk. Ondan sonra butik bir şaraphanemizi kurduk. Hemen Kızılırmak'ın kenarında. Şimdi emeklilik döneminde de onlarla uğraşıyorum.
Ziraat mühendisi olmayı siz mi istediniz?
Evet, şöyle tesadüf, o zaman Ankara'daki bütün fakültelerin sınavlarına girdim. O zaman tıp fakültesi dereceyle alıyordu. Ben fen İ ile mezun olmuştum. İlk başta çıkmadı. Zaten tıbbı düşünmüyordum. 6 sene çok uzun geliyordu bana. <laughs> Mühendislik olayı biraz daha şey içerisindeydi. Ziraat mühendisliği olarak hani aklımda idi. Onu kazanınca fakülteye kaydım yaptım. O arada dil tarihi kazandım. Hatta ilahiyatı bile kazandım. <laughs> Fen fakültesi jeolojiyi kazandım. Ama çok mutluyum yani Ziraat Fakültesini seçmiş olmaktan. O da belki çok yıllar önce daha ortaokuldayken biz babam Elazığlı, Pertekliydi. Biz oraya gitmiştik yazın. Bir kaynak su vardı. O kaynak suyu incelemek üzere 2-3 tane mühendis gelmişti. Onların ziraat mühendisi olduğu ta o zaman kulağıma <laughs> çalınmıştı. Belki onun bir etkisi bilmiyorum. Öyle bir şeyle Ziraat Fakültesi'ne girdim yani.
Peki sonra kaç tane bölüm vardır Ziraat Fakültesi'nde bilmiyorum ama.
Bizim zamanımızda 8'di.
Sonradan 11-12'ye kadar çıktı. 8 bölüm içerisinde ben bahçe bitkileri bölümünü kazanmıştım. Dolayısıyla temel bölümler olarak bahçe, tarla, zootekni dediğimiz 3 ana bilim, bir de onların yardımcı bölümleri dediğimiz diğer mühendislik kısmı, makine gibi, tarım ekonomisi gibi, efendim daha sonradan açılan peyzaj mimarlığı gibi, su ürünleri mühendisliği gibi. O zaman bizim zamanımızda ziraat sanatlarıydı. Şimdi gıda mühendisliği olarak tanımladığımız toprak bölümü gibi değişik bölümler vardı. Yani 11-12 bölüme kadar çıktı şu anda ziraat fakültesinde.
Keza hani söylediniz, Almanya'ya gittiğinizde bir gönül bağı olmuş ama hani bağ bahçe bölümü deyince o zamandan mı karar vermiştiniz bunlara demiştim.
Tercihlerim içerisinde bağ bahçe ilk baştaydı. Dolayısıyla çünkü bağlık bahçelik yerleri çok seviyordum. <laughs> O bakımdan fakülte son sınıftayken de akademik yaşama göz koymuştum. Daha sonradan işte doktora babam olan rahmetli Profesör Nail Orman'ın kapısını çaldım. Ben dedim size asistan olmak istiyorum hocam diye. <laughs> Böyle daha son sınıfın kış sömestrinin bitiminde. O da çok mutlu oldu. Haziran'da bitir gel dedi. Ondan sonra işte öyle Haziran'da bitirdik. Hemen asistan sınavları açıldı. İşte onlara girdik. O şekilde başladık akademik bir yaşama. Zaten esasında ben Tarım Bakanlığı'ndan bursluydum. Yani şey olsa, akademik yaşam olmasa hemen dilekçemizi verip Tarım Bakanlığı'nda herhangi bir yere tayinimiz oluyordu ve orada yevmiye de alabiliyordunuz. Biz <laughs> fakülteye kaldığımız vakit işte 660 lira falan maaş alırken onlar 1700-1800 lira alıyorlardı ama akademik yaşamda gözümüz olduğu için o para bile cezbetmedi yani bizi. <laughs>
Şimdi ben daha evvel bir söyleşinizi dinlemiş birisi olarak Kalecik'e yerleştikten sonra Kalecik karası üzümüyle ilgili de sizin çok ciddi çalışmalarınız olmuş.
Kalecik Karası'na olan merakım fakültede işte bağ bahçe bölümünü seçtiğim vakit bağcılık zaten hoşuma gidiyordu. Bağcılık bilim dalına asistan kaldım. Stajyerlik dönemim bir sene sonunda bittiği vakit hocam bana şaraplık üzüm çeşitleri üzerinde bir doktora konusu verdi. İşte o da, onların içerisinde Kalecik Karası da vardı. Kalecik Karası, Hasan Dede, Papaz Karası, Öküzgöz ve Furmint diye 5 üzüm çeşidinin fizyolojik bir tomurcuk verimliliği, budama yöntemleri üzerinde bir konu verdi. Yani Kalecik Karası'yla tanışmam 1966 yılında resmen başladı ve ondan sonra da hayatım boyunca devam etti.
<laughs> Peki ama bir sürü maceralar yaşadığınızı biliyorum ben.
Şöyle, macera değil de tabii bilimsel olarak Kalecik Karası'yla çalışırken doğal olarak Ankara çevresini, bütün köylerini, işte kasabalarını falan da dolaşıyor dedik. O sıralarda filoksera dediğimiz bir böcek var. Asmaların köklerine musallat olan, onların köklerini emerek kurutan bu filoksera 1850'li yıllarda Avrupa'ya, Amerika'dan gelmiş. Bütün Avrupa bağlarını kasıp kavurduktan sonra 1891 yılında da İstanbul'a geliyor ve oradan başlayarak Eski bağcılık dediğimiz, yani bizim üzümünü yediğimiz kültür asmalarını köklerinde zarar yaptığı için çok çabuk kurutuyordu. O filoksera 60'lı yıllarda İç Anadolu'ya da gelmişti. Kalecik o sırada her tarafıyla bağlık, bahçelik bir yer. Oradaki asmalar da yavaş yavaş gidiyor idi. Dolayısıyla o asmaları kurtarmak için bir proje çalışması yaptık. O da yine benim doktoradan sonra, doktoram bitip de Almanya'ya doçentlik çalışmasına gittiğim vakit oradaki çalıştığım dünya çapında bir asma ıslah enstitüsüydü. Değişik ıslah çalışmaları vardı. Onlardan bir tanesi de klon seleksiyon çalışmasıydı. Yani mevcut popülasyonu dolaşıp içerisinden en verimli, en sağlıklı fertleri seçip onları çoğaltarak bir klon elde etme yöntemidir bu. Biz de işte rahmetli hocam 71 yılında Almanya'dayken ben elim hanımıyla beraber Almanya'ya geldiler. Evimizde bir hafta onları ağırladık. O sırada işte enstitüdeki bu çalışmalardan konuştuk. Hocam dedim, yani biliyorsunuz Kalecik Karası Hasan Dede de bizim İç Anadolu'nun üzüm çeşidi, o zaman Kırıkkale Ankara'ya bağlıydı. Bunların filoksera nedeniyle ortadan kalkmak üzere bir şey çalışması yapılsa olmaz mı diye. Sabit sen bir proje hazırla gönder dedi. Ben o hoca döndükten sonra bir proje gönderdim hocaya. Benim oradaki çalışmam bir sene daha <laughs> uzadı. Ben 72'nin sonunda döndüm. 72 yılında sonradan yine bu projede hocam rahmetli olduktan sonra bir doçent abimiz vardı, Profesör Yılmaz Fidan. O Almanya'ya geldi çalıştığım enstitüye. O proje üzerinde beraber orada çalıştık. Döndükten sonra o projeyi hocam TÜBİTAK'a verdi. TÜBİTAK onu destekledi 3 yıl süresince. O 3 yıl boyunca işte bölüm olarak biz Kalecik köyleri falan dolaşıldı. En uygun şeyler, fertler hangisidir diye 5-6 bin omca tek tek böyle 3 yıl boyunca ölçüldü, biçildi. Birçok değerler alındıktan sonra 45 tane aday seçildi. Bu 45 adaydan asma çelikleri alınarak fakültedeki bizim deneme bağımıza getirdik. Orada çoğaltıp dikimleri yapıldı. Bunlar 5-6 sene, yani verim verdikten sonra 3 sene verim durumları tekrar incelendi. Diğer özellikleri incelendi. Bunlar 23 ferde indirdik. 45'ten 23'e. Bu 23'de daha sonra ikinci kademe olarak bir paralelini fakültedeki bağda, bir paralelini Kalecik'te bir önder bir çiftçi vardı. Bize 6,5-7 dönümlük bir arazi tahsis etti. Onun bağında bir paralelinde Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü'nde kurduk. Yani 3 değişik lokasyonda kuruldu. Bu da yine 5-6 sene süren bir seleksiyon çalışmasının sonunda bunu biz 3 klona kadar indirgedik. Ancak bu ilk iki aşamasında şaraplık özellikleri incelenmemişti. Sadece agronomik özellikler, yani biz, çünkü şarap bizim Türkiye'de bağcılık ve şarapçılık ayrı kürsüler halindeydi. Şarapçılık gıda bölümünün içerisindeydi. Üçüncü aşamada Gıda bölümünden bir şarapçı doçent arkadaşımız da projeye alınarak 3. aşamada bu 23 klonun şaraplık özellikleri incelendi. Bir baktık ki o bizim seçmediğimiz, hani diğer agronomik özellikler bakımından seçmediklerimizin şarapları çok daha iyi olan tipler var. <laughs> Onun üzerine dedi ki bu 23 klon da kalsın. Biz bunları ilerideki çalışmalarla en uygunları işte şaraba şu özelliği bakımından uyudur bu şekliyle çalışmaları yürütürüz diye o klonları muhafaza ettik. 2000'de bu proje 1972'den 89'a kadar devam etti. 3 aşamada. 3 aşamada yine TÜBİTAK destekledi. Hatta benim doktora tezimi de TÜBİTAK desteklemişti. 67-69 yılları arasında ki Türkiye'de TÜBİTAK'ın ilk doktorası desteklenen elemanlardan birisiyimdir.
Ne güzel.
Dolayısıyla TÜBİTAK'ın bize çok büyük katkısı olmuştu o proje çerçevesinde. Son aşamada Kavaklıdere Şarap Fabrikası'yla konuşarak onlar bizim o ürettiğimiz üzümleri aldılar, onlardan şarap yaptılar. Ve dolayısıyla 90'lı yıllarda bir anda Kalecik Karası bir efsane olarak piyasaya çıktı. Yani 90'lı yıllar. Onun üzerine artık Kalecik'ten aşı kalemlerini alanlar Türkiye'nin değişik yerlerinde Kalecik Karası üretmeye başladılar. Denizli'sinden, Trakya'sından, efendim Kırşehir'inden aklına gelebilen bağ, üzüm yetiştirilen bölgelerde bunlar yetiştirildi. Tabii çoğalınca Kalecik'teki karakteristikleri değişiyor. Biliyorsunuz terroir dediğimiz bir olay var.
Evet, onu soracaktım.
Yani şaraplık üzüm çeşitlerinde. Yani Kalecik kendi ana vatanın terroirın dışına çıktığı vakit yine şarap oluyor, yine üzüm oluyor ama farklı tatlar alabiliyorsunuz. Dolayısıyla mass production dediğimiz, yani aşırı üretim, fazla birim alandan fazla ürün alıp şarap yapmaya kalktığınız vakit bir anda o bizim efsane olan Kalecik Karası yavaş yavaş gerilemeye başladı.
Eyvah.
Ya Kalecik Karası bu mu denmeye başlandı. Onun üzerine işte 2000'li yılların başında biz tekrar Kalecik'le ben temasa geçtim. Kalecik Belediyesi ile. O zamanki belediye başkanı gerçekten ileri görüşlü bir arkadaşımızdı. Kalecik'te bir imar geçirdi. Hazine arazilerini topladı maliyeden belediyeye. Yine böyle bağlık bahçelik olan yerlerde şeyin imarın 18. maddesi galiba, öyle <laughs> hatırlıyorum. Beşer altışar dönümlük parsellere böldü ve bunları Ankara'daki işte meraklı insanlara sattı. Ve dolayısıyla bir anda Kalecik Karası ürünü üreten değişik kültürlü insanların akımına uğradı. İşte ben de o arada bağ yeri görmüştüm. Onu satın aldım ve orada üretime başlayıp, tabii başlangıçta böyle ticari bir amacım yoktu. Hani daha küçük çaplı böyle eş dost ağırlayabileceğimiz bir yer. Fakat 2002 yılından sonra devir değişip de olaylar yasaklanmaya başlayınca mecburen baktık ki bizim oradaki 10 dönümlük araziden üreteceğimiz şarapların hepsini eş dostla bitiremeyeceğiz.
<laughs> Onun üzerine dedik ki biz bunu biraz da butik ticari bir üretime çevirelim. Bir şaraphane kurmaya karar verdik rahmetli eşimle beraber. İşte o şaraphaneye 2006'da şirketi oluşturduk. 2007'de temelini attık. 2009'da da şaraphanemizi kurduk. Şirketin adını da Tomurcukbağ oluşturmuştu. Tomurcuk benim kızımın ismi.
Evet.
Tabii onun ismi de esasında doktoramdaki asma tomurcuğundan kaynaklanıyordu. <laughs> Önce kızımıza verdik, sonra kızımızdan alarak Tomurcukbağ şeyini kurduk. Sonra şaraba isim aramaya başladık. Ne yapalım, ne edelim? Kalecik'in tarihini incelerken Trajan veya da Trajan ismine rastladık. Bir Roma İmparatoru. Bu Roma İmparatoru milattan sonra 98'de 120 yıllar arasında Kalecik'e imparatorluk yapıyor. İran seferine giderken Kalecik'e kadar geliyor. Kalecik'teki bağları, şarapları İnebolu'ya böyle gemilere yükletip önce Bizans, İstanbul biliyorsunuz Roma İmparatorluğu'na bağlıydı. Oraya, arkasından da Roma saraylarına götürdüğüne dair bir Amerikalı tarih profesörünün kitabında geçiyordu bu Trajan ismi. Onu biz patent enstitüsüne başvurduk. Şirketimizin adına patentini aldık ve şarabımızın adı da Trajan oldu. İşte 2009'dan beri ticari olarak üretiyoruz. Yılda 5-6 bin şişe küçük butik şarap. Tamamen doğal şarap yapıyoruz. Yani herhangi bir maya, enzim, herhangi bir kimyasal kullanmıyoruz. Sadece iyi tarım yapıp kendi bağcı olduğum için bağın işte budanmasından, bakımından en ufak şeyine kadar kontrolümüz altında olduğu için şarabımızı da doğal yaptık. Yani dışarıdan herhangi bir maya kullanmadık. Üzümün kendi kabuğu üzerindeki vahşi maya dediğimiz mayaları kullandık. Tabii rizikolu bir olay ama bugüne kadar çok şükür bir sıkıntımız olmadı. Şöyle bir özelliği var. Kalecik karasının kabukları üzerindeki mayalar çok kaliteli. 1940'lı yıllarda bizim fakültemizin mikrobiyoloji hocaları, şarapçı hocaları bu mayaları ekstrakte ederek Türkiye'deki maya kültürünün temelini de atmışlar. Yani oradan da bilgimiz vardı yani bunun Kalecik karasının mayalarının çok kaliteli olduğuna dair. Böyle bir doğal <laughs> şarap üretimine başladık. Bugüne kadar götürüyoruz bakalım.
Ne mutlu size. Hedefimizde sizinle birlikte kendi butik bağınızda bütün bu işlemleri de görmeyi siz de müsaade ederseniz hedefliyoruz.
Estağfurullah, her zaman memnuniyetle. Yani tabii süreç biraz uzun. <laughs> İlkbaharda gözlerin uyanmasıyla başlayan bir süreç var.
Olsun.
Üzüm yetiştiriciliği. Eylül, genellikle Eylül ayında hasat oluyor. Eylül'deki hasatla beraber işte şarap üretimi, şarabın aktarılması vesairesi. Yani 4 çarpı 7 değil, 4 çarpı <laughs> yani 24 saatin üzerinde 365 gün full Değişik ama istediğiniz tarihlerde yaptığımız şeyleri orada rahatlıkla çekebilirsiniz.
Yok, biz sizi takip edeceğiz. Siz müsaade ettiğiniz sürece.
Tamam. Ne demek?
Peki ne zaman buradan Kalecik'e göçüyorsunuz? Herhalde bir oraya göçme zamanınız var.
Şöyle, çok uzak değil. Şimdi çift yolda olduktan sonra daha rahatlıkla gidiyorum. Yani bu evden Kalecik'teki şaraphanemize göre 100 kilometre. Yani 1 saat 15 dakikada çevre yolundan giderek ulaşıyorum. Eskiden şaraphanenin alt kısmı şaraphane, orta kısmı tadım odası, üst kısmı da kendimize yaşam alanı yapmıştık. Dolayısıyla eşim rahmetli olmadan evvel hafta sonları vesaire işin dışında hani keyfi olarak ve yaz aylarında gidip orada kalıyorduk. Ama şu anda sadece işim oldukça <laughs> gidiyorum. Bir de yanımda çalışan artık öğrendi. Birçok şeyi 20 sene oldu çünkü.
Anladım.
<laughs> Birçok şeyi bana sormadan yapabiliyor. Yani gözüm arkada değil. Ben ihtiyaç oldukça gidiyorum işte şişelemesinden, şarapların kontrolünden o şekilde gidiyor. Ama dediğim gibi göç gidip de orada uzun süre kalmıyorum.
Anladım.
Yaz aylarında tabii biraz çocuklar da yurt dışındalar, onlar geliyor, onlarla biraz tatil yapıyoruz. O şekilde götürüyorum.
Peki şaraplarınızı nereden temin ediyoruz?
Şaraplarımızı nereden temin ediyoruz? Tabii Ankara'da 2-3 noktada satış yerleri var. İstanbul'da değişik yerlerde var. Bir de Metro Gross Market'e veriyorum. Mesela onlara biz Gebze'deki onların depolarına gönderiyoruz. Onlar bütün Türkiye'deki şeylere dağıtabiliyorlar. Ama bir de direkt bizden, yani fabrika satış olarak bizden alabiliyorlar. Biz kargo yoluyla bütün Türkiye'nin her tarafına gönderebilme şansımız var. Yani öyle bir izni aldık yani şey olarak.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Hani bir sürü bilgi edindik sizlerden ve yıl boyu görüşmek dileğiyle.
Rica ederim. Her zaman memnun olurum. Her zaman.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.